Türkiye kendine has ürünler bakımından zengin bir ülke. Yüzlerce coğrafi işaretli ürünün yanı sıra 2500'ün üzerinde ürün coğrafi işaretine ulaşmayı bekliyor. Coğrafi işaret başvurusunu ürünle ilgili dernek, vakıf, kooperatifler ve diğer üretici grupları, ürünün tek üreticisi olduğunu ispat eden kişiler, ürün veya coğrafi yöreyle ilgili kamu kurum ve kuruluşlarıyla meslek kuruluşları yapabilir. Tescilin ardından denetim süreci başlar. Coğrafi işaretli ürünlere iki tür denetim uygulanır. İlkinde tescil sahibi ürünün tescilde belirtilen özelliklere uygunluğunu denetler. İkinci denetimde ise bakanlığımız tarım ve gıda ile ilgili coğrafi işaret ürün adlarının üretim, piyasaya arz ve dağıtım aşamalarında tescilde belirtilen özelliklere uygunluğunu denetler. Denetimler üretim devam ettiği sürece belli aralıklarla devam eder. İlgili kurumların gerçekleştirdiği testler ve analizlerle tüketicinin coğrafi işaretli ürünlere güvenle ulaşması sağlanır. Coğrafi işaretler, ürünü, üreticiyi ve tüketiciyi koruyup, üretimi artırarak özelde kırsal kalkınmaya, genelde ülkenin ekonomik gelişimine katkı sağlayan araçlardır. Geleneksel bilgi ve kültürel değerleri korur. Üretim metodunu ve kaliteyi garanti ederek ürün taklitçiliğiyle mücadele eder. Ürüne katma değer sağlar. Tüketicinin doğru ve kaliteli ürünlere güvenle ulaşmasını temin eder. İstihdam ve üretim alanlarında oluşturduğu canlılıkla göçü önler. Tanıtım ve pazarlama aracıdır. Ülke, bölge ve yöre tanıtımını sağlayarak turizme katkıda bulunur. Doğru tanıtımlarla ülkeye marka şehirler kazandırır.